Kahraman Oyuncu'dan herkese merhaba. Ben Örümcek Adam ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte efsane şans bloklarını kıracağız. Gördüğünüz gibi önümüzde zümrüt şans blokları, uzay şans blokları ve normal sarı orijinal şans bloklarımız var. Bunları kıracağız arkadaşlar ve daha sonrasında acayip korkunç ama bir yandan da tatlı bir düşmanla kapışacağız arkadaşlar. Çok zor bir mücadele olacağını düşünüyorum ve bugünkü rakibimiz Bebek Sonic. Evet, gördüğünüz gibi Bebek Sonic arkadaşlar burada bizleri bekliyor. Yalnız boyu bayağı uzun yani bize göre, gördüğünüz gibi bayağı böyle devasa bir Bebek Sonic görüyorsunuz ama çok tatlı ya, şu gözlerine bakın, çok tatlı arkadaşlar. Neyse, isterseniz şans bloklarını kırmaya başlayalım arkadaşlar. Fakat videoya başlamadan önce şöyle bir like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve hadi bakalım şans bloklarını kırmaya başlıyorum. Oo, güzel böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Oo, yay çıktı. Bir tane ok çıktı yalnız, daha çok oka ihtiyacımız var. Haydi bakalım hızlı bir şekilde şans bloklarını kırmaya devam edelim. Uzay şans bloklarından oo, bir tane de şanssız bir tane yay çıktı. Oo, güzel güzel. Bunu kullanabiliriz arkadaşlar. Şanssız yayı fırlatarak. Oha! Efsane bir kılıç çıktı. Mükemmel. Arkadaşlar ben böyle kılıç harbiden bayağıdır görmedim. Şuna bakın. Of of of. Mükemmel upuzun bir kılıç arkadaşlar. Gördüğünüz gibi devasa. Şuna bakın, benim boyumdan daha büyük. Mükemmel bir kılıç bulduk arkadaşlar. İsterseniz şöyle biraz zümrüt şans bloğu kıralım ve biraz zırh bulduk. Güzel güzel. Neymiş bu arkadaşlar? Oo, speedruncılar için. Çok hızlı koşan müthiş bir zırh arkadaşlar. Baksanıza şu hızımıza. Flash olduk neredeyse. Neyse, şans bloklarını kırmaya devam edelim. Aa, kaçabilir miyiz? Dur bakalım, kaçmaya çalışayım şöyle. Hayır hayır hayır, ölme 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 ölme. Oh, son anda kaçtık arkadaşlar. <laughs> Hızlı olduğumuz için herhalde kaçtık diyorum. Şu şans bloğunu bir kıralım bakalım. İçinden ne çıktı? O yıldız çıktı arkadaşlar. Güzel güzel. Şurada daha çok şans bloğumuz var. Hemen isterseniz şu şans bloklarımızdan devam edelim arkadaşlar. Zümrüt şans bloğu harbi bize aslında şanslı mı geldi, şanssız mı geldi? Şanssız geldi. Doğru doğru. Bayağı şanslı arkadaşlar zümrüt şans bloğu. Şöyle kırmaya devam edelim. Oo, elmas falan çıkmadı ama altın çıktı. Güzel güzel güzel. Bir tane daha yay çıktı. Bu arada çok hızlı olduğumuz için eşyaları bile zor topluyoruz arkadaşlar. Şöyle bir hemen isterseniz devam edelim şans blokları kırmaya. Evet arkadaşlar, şimdi uzay şans bloklarına geldi sıra. Uzay şans bloğunun içinden bir tane güzel bir iksir çıktı. Oo arkadaşlar, bu iksir harbiden efsane bir iksir arkadaşlar. Mükemmel bir şey ve direkt bizi kazandırabilir diye düşünüyorum. Bu arada dilek dileyin bakalım. Dilek dileyin, dilek dileyin. Hop, ne geliyor? Yıldız. Bayağı iyi. Bunları arkadaşlar biz Bebek Sonic'e fırlatacağız ve onu yeneceğiz. Oğlum Bebek Sonic, sen buraya gelmişsin ama sen yanlış yere gelmişsin. Seni yeneceğim. Seni yeneceğim. Bu arada şöyle yemek çıktı arkadaşlar. O yıldız kurabiye. Harbi kurabiye severim yani. Haydi bakalım. Aha, Creeper. Creeper'ı şöyle tek atalım. Vur oğlum, vur oğlum. İşte bu. Arkadaşlar bu kılıç kaç vuruyor? 12 vuruyor. Bayağı iyi bir kılıçmış. Şöyle şans bakalım kıralım. Hayır hayır. Karanlık. Karanlık. Canavar geliyor. Hayır. Arkadaşlar elimizdeki kılıçla belki yenebiliriz diyecektim ki. Oha, tek attılar ha. Harbi çok güçlü bunlar. Dur bakalım şöyle yenebilecek miyiz? Uzaktan uzaktan bence yeneriz bunlar arkadaşlar. Fakat karanlıkta biraz zor yani. Şöyle birkaç tane yıldız fırlatmak istiyorum. Bir canınız gitsin şöyle. Tamam. Oha arkadaşlar çok fazla var, çok fazla var ama bence bunları yenebiliriz. Elimizdeki kılıç harbiden <laughs> dünyanın en güçlü kılıçlarından biri yani. Şuna bakın, oha. Bayağı güzel bir kılıç bulduk. Hem de bunlardan eşya düşüyor. Bayağı bir zırh düştü. Şöyle bir zırhlara bakayım arkadaşlar.
Dandik ya, şunlara bakın. Şu fena değil. Şunu giyelim arkadaşlar, şöyle bakalım. Canları çok az ya zırhların, baksanıza. Hepsi patlak arkadaşlar. Neredeyse yani dağılmak üzere. Aa bu arada bir dakika. Şu hız zırhını atmayalım ya. O hız veriyor. Doğru doğru. Olmaz arkadaşlar. O zaman şöyle. Evet arkadaşlar, hız zırhıyla birlikte hızlıca koşarak şans bloklarını kırıyoruz. Haydi bakalım. İşte normal şans bloklarından bakalım ne çıkacak. Abi yine lav çıktı. Ölüyorum. Hayır. Bu sefer öleceğiz galiba. Bakayım. Allah vallahi bu sefer öldük. Arkadaşlar ne oluyor ya? Bugün biraz şanssız mıyız? Neyiz yani? Güzel bir şey çıkmadı ya. Yani zırhımız güzel tabii ama onun dışında harbi biraz zayıf arkadaşlar. Neyse şöyle bir tane hemen pastamızı koyalım. Şans blokları kırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir astral kırmak istiyorum üst üste. Haydi oğlum güzel bir şey çıksın. Aa bir dakika. Bu neydi ya? Aa tamam, bu crafting, bu değil. Bana bu lazım abi. Bu efsane bir şey. Oo mükemmel. Şuna bakın arkadaşlar. Çok güzel bir ev çıktı. Şöyle evin içine bir girelim bakalım neler var içinde. Yemek var mı? Yemek verin bana, yemek verin. Hayır, yemek yok arkadaşlar. Sadece böyle örs falan var. Ama güzel yani, bir mantar ev gördüğünüz gibi. Şöyle aşağı inelim arkadaşlar ve şans bloklarını kırmaya devam edelim. İsterseniz zümrüt şans bloku alalım biraz. Böyle zümrüt şans bloklarından çünkü güzel şeyler düşüyor diye biliyorum. Oo elmas blok çıktı yalnız. Kazmamız yok onu alabilecek. Şöyle bir bakayım çalışıyor mu arkadaşlar. Bu dev şans bloğu nedense çalışmadı. Ve bu arada oha zümrüt şans bloğu çıktı. Onu kırsam mı ya? Bir uğraşsam bilmiyorum arkadaşlar. Boş ver, o zümrüt şans bloğu zaten bizde var, bir sürü var. Kırmaya devam ediyoruz. Aha kaktüs çıktı. Kaktüsü acaba vurabilir miyiz ya? Acaba kaktüsle bunu bebek Sonic'e vurabilir miyiz? Bilmiyorum, bakalım arkadaşlar. Bu arada yine lav çıktı. Oha ne şanssızım arkadaşlar bugün. Efsane şanssızım yalnız. Yalnız bu üstümüzdeki zırhlar kırılabilir yani bunun yüzünden. O yüzden umarım yani kırılmaz ama lav bayağı fena arkadaşlar. Astral şans bloğu kıralım biraz. Aa bir dakika, bize repair iksiri var. Üzerimizdeki her şeyi otomatik arkadaşlar oha şey yapıyor. Tekrar kazandırıyor. O zaman biz en güzel eşyalarımızı giyelim. Şöyle hız kazanamıyoruz ama ya. Bu ikisini kullanmamız gerekiyor. Neyse üzerimize her şeyi aldık değil mi şu an? Şöyle bir deneyelim arkadaşlar, bir bakalım. Hatta şöyle yapalım. Şunlara bir canını yenileyelim arkadaşlar. Mesela şunun canını yenileyelim. Ayakkabı yok mu ya? Ayakkabı yok galiba. Şu repair iksirini bir atmak istiyorum arkadaşlar ve bütün her şeyimizi yenilemek istiyorum. Bakalım çalışacak mı? Evet, her şeyin canı artıyor. Oha efsane. Çok iyi arkadaşlar. Oha şuna bakın, her şeyin canı fullendi neredeyse. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Güzel bir tane şeyimiz oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kafamızda güzel bir kask oldu ve canı da fullendi gördüğünüz gibi. Oha efsane. Ama üstümüze giymemiz gerekiyor. Ha, giyelim şöyle biraz, o zaman şunların da canını arttıralım arkadaşlar. Ve astral şans bloklarını aynı zamanda kırmaya devam edelim. Hayır, su çıktı. Oh tamam, o sudan sonra şey çıktı arkadaşlar. Güzel bir sünger çıktı. Bu arada kafama yıldız yağacak. Öleceğim. Öleceğim arkadaşlar. İnşallah ölmem, inşallah ölmem. Allah kafam bulanıyor. Ne oluyor be? Ne oluyor? Oha.
<laughs> Vallahi bugün efsane şanssızız arkadaşlar. Çok garip böyle şeyler çıktı. Yıldız çıktı yalnız, bu yıldızlar güzel vallahi. Bak az önce kafama yağdı yani. Fakat tabii ben hızlı koşmak için şunu takacağım arkadaşlar ve hızlı koşacağım. Vallahi hızlı koşmak gibisi yok arkadaşlar. Şöyle şans bloklarını kırmaya devam edelim. Hızlı bir şekilde şans bloklarını kırıyorum. Abi çok kötü bir şans bloğu geldi. Hayır hayır, saldırmayın bana böcekler. Allah arkadaşlar. Şuna bakın. Oha, çok fazlalar, çok fazlalar. Çabuk size bir tane şöyle şey atayım da donun böyle. Don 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 don. Dondu galiba. Neyse biz şans bloklarımızı karanlıkta kırmaya devam edelim diyecektim ki kafamıza bir şey düşecek. Kafamıza bir şey düşecek. Oha, örs düştü arkadaşlar. Bakın hepsi burada bize saldırıyor. Kaçmamız lazım. Kaçalım ve <laughs> bir an önce arkadaşlar son şans bloklarını artık kıralım ve ondan sonra Sonic'e saldıracağız arkadaşlar. Artık Sonic'e saldırma vakti geldi. Bu arada güzel bir ayakkabı da bulduk. Güzel oldu. Vallahi efsane. Şu an güzel bir setimiz var arkadaşlar. Güzel bir tane kask bulduk. Yalnız o kask nerede? Aa, burada da efsane bir kask bulduk arkadaşlar. O kaskı da takalım şöyle. Havalı olalım şöyle. Oo, bayağı bir havalı olmadık mı? Şuna bakın. Oha, gözlüğümüz oldu. Bayağı güzel arkadaşlar. Bu arada şöyle son şans bloklarını artık kırmaya başlayalım. Oo, fena bir kılıç çıktı. Yalnız o kılıca pek ihtiyacımız yok ama olsun, gene alalım arkadaşlar. Şu an elimizdekinden kötü. Ama biz şans bloklarından daha güzel şeyler çıkartabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle uzay şans bloku kıracağım. Çünkü bundan harbi güzel şeyler çıkabiliyor. Ama kötü şeyler de çıkabiliyor. Allah, bu olarak ölüyoruz arkadaşlar. Vallahi bu olarak ölüyoruz yani. Yapacak bir şey yok. Bugün bayağı şanssızız galiba ya. Olamaz, bu olarak ölüyorum. Hayır, hayır, ölmek istemiyorum ama öldük arkadaşlar. Gene boğularak gittik vallahi. Neyse, şöyle uzay şans bloklarından bu sefer şanslı bir şey çıksın. Oo, elmas blok çıktı. Şöyle bakayım arkadaşlar, kazmam var mı? Güçlü bir kazmamız yok. Ama olsun. Burada kazma bulduk, kazma bulduk. Vallahi kazma bulduk. Dur. Neymiş bu? Arkadaşlar kırılan diyor ama galiba tekte kırılacak bu ya. Ama gene de ben kullanmak istiyorum. Evet, geldi bir tane. Gördüğünüz gibi sıfır cana düştü. <laughs> Şimdi bir tane daha vursam büyük ihtimalle kırılacak. O yüzden neyse şöyle dursun bakalım. Bu arada arkadaşlar artık şunları kıralım. Ve bakalım ne geliyor. Aha, dilek kuyusu. Haydi oğlum, haydi güzel bir şey çıksın. Haydi. İşte bu. Elmas, zümrüt ve altın. Bir dakika, elmas var mı? Elmas da var, elmas da var. Biraz elmas az çıktı galiba ama şöyle hepsini toplayalım arkadaşlar. Bir sürü maden çıktı gördüğünüz gibi. Şu madenleri şöyle bir güzel arkadaşlar toplayalım. Şöyle yukarıda çıkalım. Of of of, elmas, zümrüt. Oha, envanterimiz dolu olduğu için elmasları alamadık ama şöyle arkadaşlar elmas, zümrüt, her şey efsane arkadaşlar. Mükemmel şeyler çıktı ya. Harbiden çok iyi. Şöyle arkadaşlar zümrütleri de alalım. Bayağı bir elmasımız oldu. 21 tane elmasımız oldu. Zengin olmaya başladık. Haydi bakalım. Aha, güzel bir de pantolon çıktı arkadaşlar. Bu pantolon bizimkinden daha iyi. Onu da giyeceğim. Oo oğlum, çok güzel setimiz oldu arkadaşlar. Mükemmel olmadık mı ya? Vallahi çok iyi olduk arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Sizce yenebilir miyiz? Oha, bir tane daha bu arada.
Şey çıktı, şöyle bakayım. Şunu da bir takalım. Bu galiba zıplama iksiri mi? Aynen, bu zıplamalı arkadaşlar. Bakıyorum. Spring jump diyor. Yani zıplama veriyor. O güzelmiş. Tamam. Vallahi bu sefer sen bittin bebek Sonic. Arkadaşlar son şöyle zümrüt şans bloğundan da kırayım. Ondan biraz az kırdık. Şundan da şöyle kırıyorum arkadaşlar. Güzel bir kılıç çıktı. Köylü çıktı. Köylü ne satıyor? Köylüye bakın arkadaşlar. Dolandırıcı köylü ya. Dolandırıcı köylü bize iki tane 64'lük elmasa bir tane sadece arkadaşlar dandik bir tane toprak veriyor. Ya dolandırıcı. Dolandırıcı köylüye saldırıyor. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın. Bebek zombi dolandırıcı köylüye saldırıyor. Oha, efsane. Harbiden daha önce böyle bir şey görmedim. Şuna bakın. Ne hey? Zombi saldır, ona saldır, ona saldır. Git şuraya, git şuraya. Dolandırıcı köylüyü öldür. Arkadaşlar dolandırıcı köylü gidiyor. Dolandırıcı köylü. <laughs> Bizi dolandırmaya çalıştı. Ve haydi. Haydi oğlum vur. İşte bu. Oha, zombiye dönüştürdü köylüyü. Zombi köylü yaptı. Manyağa bakın. Sen yürü git ya. Zombi köylü yaptı arkadaşlar. Köylüyü öldürmedi. Direkt zombi yaptı. <laughs> Çok iyi. Neyse durun, şurada bir yerde pasta vardı. Şu pastadan şöyle yiyelim arkadaşlar ve artık Bebek Sonic'le kapışacağız. Son 5 şans bloğu kırıyorum. Haydi oğlum. Güzel bir şey çıksın. Haydi. Haydi. Harbi dandik şeyler çıktı. Son şans bloğunu da kırdım. Abi çok kötü. Çok kötü arkadaşlar. Ne bu şanssızlık bugün ya. Şöyle kötü iksir atsam bunları. Kötü iksir mi bu? Ha yok, bu iyi iksir, iyi iksir. Bunu atmayalım arkadaşlar. Ama gene öleceğiz ya. Oha, bu ne arkadaşlar? Çok fazla var. Oha. Gidin buradan. Hepsini indiremiyorum. Bakın o kadar güçlü kılıcım var ama gördüğünüz gibi hepsi bitmiyor. Bitmiyor. Ah, galiba bittiler arkadaşlar. Emin değilim yani, bitmiş olabilirler. Ve son şans bloğu kırıyorum sizin için. Ve içinden şanslı iksirler çıktı bakalım. Nasılmış arkadaşlar bu iksirler? Bu arada hala hepsi ölmemiş gördüğünüz gibi. Evet, tamam arkadaşlar. Şimdi artık Bebek Sonic'le kapışma vaktimiz geldi arkadaşlar. O zaman hadi bakalım Bebek Sonic'le kapışmamız başlasın. Sen bittin Bebek Sonic. Evet arkadaşlar, sonunda kapışmaya hazırız. Bebek Sonic gördüğünüz gibi karşımızda. Şimdi ona saldıracağız arkadaşlar. Elimizde böyle yıldızlar var, kötü iksirler var. Şu iksirleri istersen atalım. İyi iksirleri atıyorum arkadaşlar. İyi iksirin içinden sis bombası çıktı. Ve sen bittin ha oğlum. Bak şimdi arkadaşlar şöyle isterseniz Bebek Sonic'le kapışmaya başlayalım. Oğlum Bebek Sonic sen bittin. Sen bittin Bebek Sonic. Gel buraya Bebek Sonic. Arkadaşlar fena vuruyor yalnız. Şöyle kötü iksir atacağım üzerine. Kötü iksir attık. Aha zehirlendi. Allah zehirlendi. Gel buraya oğlum. Aha şu iksiri içelim arkadaşlar. Yoksa bizi öldürecek. Yoksa bizi öldürecek Bebek Sonic. Gördüğünüz gibi bayağı bir güçlü. Çok fazla canı var. Gel buraya Bebek Sonic. Gel buraya Bebek Sonic. Sana şöyle yıldız atacağım. Yıldız atacağım sana. Yıldız, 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 yıldız. Attık, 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 attık. Arkadaşlar çok hızlıyız, çok hızlıyız. Bizi vallahi hayatta yakalayamaz Bebek Sonic. Vur, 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 vur. Vur, vur. Canı azalıyor, canı azalıyor. İşte bu, işte bu, işte bu. Çok iyi arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şöyle yıldız atalım, yıldız atalım. Yıldız at, yıldız, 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 yıldız. İşte bu. Haydi oğlum, haydi oğlum. Arkadaşlar kesmek üzereyiz. Harbiden alacağız. Yalnız canımız bayağı azaldı. Şöyle yemek yemek istiyorum. Yemek yiyeyim de hemen canım dolsun. Gel buraya Bebek Sonic. Gel buraya Bebek Sonic. Canımızı azaltıyor yalnız gördüğünüz gibi ama onu yeneceğimize inanıyorum arkadaşlar. Şöyle biraz yıldız fırlatalım isterseniz. Yıldız fırlat, yıldız fırlat, patlama yıldız, patlama yıldız. Haydi işte bu.
Arkadaşlar Bebek Sonic'i yenmeyi başardık ve mükemmel bir şekilde Bebek Sonic'i indirdik arkadaşlar. Tatlı sevimli görünse de bayağı zorlu oldu ama Bebek Sonic'i yendik. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve ekranda çıkan iki tane güzel video var. O videolarda arkadaşlar kesinlikle tıklamayı unutmayın. Gerçekten güzel video oldu. Dünyanın en uzun kılıcını falan bulduk. Yani efsane video oldu. Lütfen arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Woohoo!